Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok yoğun, hareketli bir gündeyiz yine. E, dolar grafiğimizde hızlıca konuya girelim. E, dolarda yedi elli sekiz yedi elli üç karar desteğini takip ediyorduk ve burası e, döngüyle birlikte çalıştı, destek oldu ve yukarıdaki üst karar bölgesine yedi seksen altı yedi doksan yedi karar bölgesine gönderecekti. Fiyat şu anda yedi doksan altı, yedi seksen altı, yedi doksan yedi karar bölgesinde. Bir ara bir atakla sekiz sıfır altı direncine ulaşmaya çalışsa da e, henüz karar bölgesinde ve e, yukarı mı aşağı mı e, kararını veremedi. Buradan tekrar e, trendi ta- takip edecekse eğer trendin alt sınırına e, gelmesi gerekir. Yani buradaki beklenti, eğer bu trend sarı trend çalışacaksa e, burası yedi seksen bire bir geri çekilme e, veyahut da daha da aşağı inerse de yedi yetmiş ikiye bir geri çekilme görülmeli ki bu trend e, içerisinde kalabilsin. Ama bu trendi aşağıda e, üzerinde hareketlerine devam ederse daha dik açılı ve uzun mumlarla e, hızlı bir şekilde sekiz on dokuzun üzerine atmaya çalışacağını söyleyebiliriz. E, eğer bu bölge çalışacaksa e, fiyat şu anda üst, e, kanalın üstünü görmüş ve altını görmesi beklenir. Bu da yedi seksen alt desteği olur. Ma- mavi bölgede e, mavi bölgeyi de görmek isterse de yedi yetmiş iki alt desteği olur. Yani yedi yetmiş iki alt e, barem olmak üzere yedi seksen yedi yetmiş iki destek, e, sekiz sıfır altı sekiz on dokuz e, hedef dirençler diyebiliriz. E, yedi seksen altı yedi doksan yedi karar bölgesinin içerisinde. Ons altın e, bin sekiz yüz elli bir desteğini kırmıştı ve karar bölgesi de bin sekiz yüz elli bir bin sekiz yüz on iki idi. Şimdi e, çok kritik bir hal aldı. Hem bin sekiz yüz on ikiyi kırdı, hem karar bölgesini kırdı, hem de trend çizgisini kırdı. Burada yükselen trend çizgisi vardı. Bunu kırdı. Şimdi tek desteği bin yedi yüz elli dört desteği kaldı. Eğer trend çizgisinin altında kapanış gelirse bu yükseliş trendi kırılmış oldu ve alt destekte bin yedi yüz elli dört desteğinin bunu bu fiyatı tekrar koruyarak yeni bir trend oluşturmaya çalışmasını beklemek gerekiyor. Yani bu da bizim yirmi bir Aralık döngümüze uyum sağlıyor. Şimdi otuz Kasım'a kadar bu bölgede oluşturacağı dip e, eğer bin sekiz yüz on ikinin üzerinde ise, trend çizgisinin üzerinde ise eski trendin devamı şeklinde e, yola çıkacak. Ama onun altında kırarsa da buradaki e, hareketlerini, buradaki agresif yükselişini e, bu trendle sonlandırmış ve yeni bir trendin başlangıcını yapıyor olacak. Bu yeni trendde otuz Kasım'la birlikte eğer bin yedi yüz elli dört destek olur da yukarı atarsa e, tekrar yeni bir yükseliş trendine, ama bin yedi yüz elli dört kırılırsa da e, bin altı yüz dokuza kadarlık bölgede e, bir düşüş trendine e, yol açacak diyebiliriz. E, onun için bin yedi yüz elli dört e, ve onun için bu yükselen trend çizgisi çok kritik, çok önemli. otuz Kasım'a kadarki bütün süreç önemli. yirmi iki Kasım otuz Kasım arasını yaklaşık Ağustos ayından bu yana tekrarlıyorum ve onu, buradaki önemi e, özellikle belirtiyorum. Ağustos ayında iki bin yetmiş beş tepesinden düşerken de e, bu bölgeyi ve bu dönemi anlatmıştım. bin yedi yüz elli dört desteğini sıklıkla takip ediyoruz ve hatta e, çok defa bin yedi yüz elli dördün hala masada olduğunu e, belirtmiştim. E, izleyenler, dinleyenler hatırlıyorlardır. E, şimdi buradan e, gram altına geçecek olursak da gram altın dört yüz altmış iki seviyesinde e, doların gücüyle tutuluyor. Bir ara dört yüz yetmiş sekize gelmişti. Aslında satış fırsatı vermişti. E, maliyet kurtarma fırsatı vermişti. Bunu da Twitter'dan kur farkınız iade edildi şeklinde uyarmıştım ama e, şu anda dört yüz altmış ikide tekrar. Alt bölgemiz dört yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dokuz hala geçerli. E, dört yüz seksen bir aşılmadığı sürece dört yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dokuz alt desteğini görmek isteyecek. Bu da ya ons altının daha sert çekilmesi, e, doların yedi yetmişlere e, gelmesiyle olacak gibi görünüyor. Ons altında durum buyken e, ons gümüş sınırda e, altına nazaran daha e, sıkı durmaya çalışıyor, diri durmaya çalışıyor. yirmi üç sıfır dokuz desteğini yokluyor ama henüz kırmış değil. E, ons gümüş de yirmi üç sıfır dokuzu kırarsa eğer burada yirmi bir ve yirmi desteğine kadarlık bölgeyi aktif edecek ve on dokuz elli yirmi nokta yirmi desteğini e, takip ediyor olacağız bu durumda. E, bu bakımdan da ons gümüşün e, yirmi üç sıfır dokuz desteğini kırıp kırmadığı e, ons altındaki bin sekiz yüz elli bir desteği kadar önem arz ediyor ve kırıldığında e, burada neler yaşandıysa burada neler yaşandıysa ons gümüşte de aynısı yaşanacaktır diyebiliriz. E, yirmi üç sıfır dokuz kırılırsa. Ee, diğer taraftan gram gümüşte trend çizgisinin altına indi. E, bu gram için iyi değil. E, beş seksen yedi desteği e, bu sefer e, altında. Yine beş seksen desteği de var. E, bu hareketinde altı on dörtlere kadar doların gücüyle gelmişti yine. Ama e, taşıyamadı ve e, Ons gümüşün geri çekilmesiyle birlikte de yeniden beş doksan dört beş seksen yedi desteklerine yöneldi. E, gram gümüşteki sıkıntı bu trend çizgisini kırıyor olması. Eğer onu kırar da beş seksen altında bir kapanış görürsek beş altmış, beş otuz dokuz ve beş on yedi diyorduk. Bu hala geçerli ama gram altına ve gram gümüşe doların kur farkı destek verdiği için biraz daha bu bölgede tutunmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Bunun için şeydeki ons gümüşteki yirmi üç sıfır dokuz desteğinin kırılıp kırılmadığı gram gümüş için de çok önemli olacaktır. Ons altında zaman çizgimiz vardı. Zaman çizgimizde bir ara bin dokuz yüz altmışa doğru yönelmişti ve bin yedi yüz doksan altı iptal edilecek gibi bir görünüm sergilese de tam döngüyle birlikte sekiz Kasım döngüsüyle birlikte çok sert düştü ve nihayetinde bölgeye geldi. bin yedi yüz doksan altı ve bin sekiz yüz buranın sınırı. Burası da bir karar bölgesi. Eğer bu karar bölgesinden destek alırsa yeniden bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz yetmiş dört dirençlerine gitmek isteyecek. Ama bin yedi yüz doksan altının altında bir kapanış da bu bir alt bölgeye bin altı yüz kırk altıya kadar olan bölgeyi aktif edecek. Bu grafiğimizde de belirttiğimiz gibi burası bin yedi yüz elli dört kırılacak olursa burada da bin altı yüz dokuza kadar bir destek bölgesi söz konusu. Dolayısıyla yine riskler de devam ediyor. Kısaca toparlayalım. E, dolar yedi doksan yedi yedi seksen altı karar bölgesinde, üstünde sekiz on dokuza kadar, altında yedi yetmişe kadarlık bölge aktif. Yine yedi elli sekiz yedi elli üç alt karar bölgesi. Ons altın e, destekleri kırdı ve bin sekiz yüz on iki desteğinin altında bir kapanış gelirse trendi de kırmış olacak. bin yedi yüz elli dördü takip ediyor ve otuz Kasım'ı takip ediyor olacağız. otuz Kasım'da diplerin nihayet, e, nihayete ereceğini ve e, en keskin diplerin görülmüş olacağını düşünüyorum düşüşlerde. E, tepe, yükselişlerde de tepelerin görüleceği bir e, süreç olacak. E, ons gümüş e, özetle yirmi üç sıfır dokuza tutunuyor. Bunun kırıp kırmayacağını takip edeceğiz. Kırarsa alt bölge yirmi ve on dokuzlarda. E, gram altın doların gücüyle duruyor. Eğer dolarda bir yedi yetmiş geri çekilmesi görülecek olursa bu da dört yüz otuz yedilere doğru bir atak e, yapacaktır. E, dolar tekrar sekizli seviyelere yükselirse de dört yüz seksen birlere gitmeye çalışacak ama tabii onsun bin yedi yüz elli dörde e, gerilme, gerilemesi halinde de yine gram altın balansta kalacak. Hep ne diyorduk? E, dolar yukarı, altın aşağı balansta, altın yukarı, dolar aşağı, yine gram altın balansta. O nedenle gram altını dolar tarafında takip etmenizde fayda var.
E, gram gümüşte trend çizgisini e, kırıyor demiştik. Eğer kırarsa beş seksen yediyi ve beş sekseni takip edeceğiz. En nihayetinde beş seksenin altında bir düşüş görülürse düşüş bölgesi hakim. E, bir kapanış görülürse düşüş bölgesi hakim. beş doksan dördün üstündeki kapanışlarda da yükseliş bölgesi hakimdi e, diyeceğiz ve e, ons altının da zaman çizgisinde karar bölgesine geldiğini tekrarlamıştık. E, bu süreç döngü yirmi iki Kasım otuz Kasım döngüsü trend değişimlerinin görüleceği bir döngüydü. Udemy derslerinde bunu görüyorduk, anlattık e, ve sizlerle o görseli de paylaştım. E, dolayısıyla buradaki düşüşler otuz Kasım'a kadar e, derinleşecek ve otuz Kasım'da nihayet e, dip ve tepelerin yeniden oluştuğunu göreceğiz. E, otuz Kasım'dan itibaren de bir Aralık'tan itibaren bir Aralık'tan itibaren yirmi bir Aralık'a bir hazırlık süreci olacak. Yani yirmi bir Aralık mevsim döngüsünde artık iki bin yirmi bir trendlerinin oluşacağını görmüş olacağız. Bunu daha evvelden de belirttim. Buradaki tüm süreç, bütün pariteler yirmi bir Aralık'a hazırlanıyor diyebilirim. Ve herkes göreceği en dip seviyeleri, çıkacağı en tepe seviyeleri görüp iki bin yirmi bir için yeni bir trend yaratmaya başlayacaklar. Bunu da iki bin yirmi birde göreceğiz. Ben de her sene olduğu gibi iki bin yirmi birde mevsim döngüsüyle birlikte yeni grafiklerimi hazırlayarak iki bin yirmi bir senaryosunu sizlerle paylaşıyor olacağım. E, takibiniz, desteğiniz ve paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim. Herkese e, iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.